Evet, şimdi e, cihazımız yedi tane özelliği var. yedi fonksiyon bir üründe. Bunlardan birisi çift, e, çift kanal osiloskop özelliği. Şu anda çift kanal osiloskop açık. Herhangi bir enerji veremediğimiz için şöyle parmaklarımla dokunduğum zaman bir vücudumdaki elektrikten bir sinyal şey yapıyor, gösteriyor.
Yani bunu osiloskop olarak kullandığımız zaman gerilimin geldiğini veya şeyini okuyabiliyor muyuz?
Evet. Doğru, doğru.
Değerini?
Ee, osiloskop olarak kullanabiliyoruz.
Komutatör komutatör yok mu şey burada?
Şimdi bir özelliği de kare dalga sinyal çıkışı vermesi. Mavi olan prob kanal iki, sarı olan da kanal birdir. Şimdi eğer kare dalga sinyal çıkışını aktif edersem, şurada pasif yazan yer var. Görüyorsunuz. Bunu bastığımda aktif oluyor. Kanal bir osiloskop, kanal iki de sinyal jeneratörü olarak kullanabiliyoruz. Şimdi ikisini birbirine değirdiğim zaman görüyorsunuz kare dalga. Frekansı bir kilohertz, gerilimi de bir volt. Bunu
Direkt ekrana yazıyor.
evet, e, bunu arttırabiliyorum voltajını. Frekansını değiştirebiliyorum. Buradan ekranı dondurup, isterseniz dondurmadan da şurada e, milisaniye cinsinden değerleri değiştirebiliyorum.
Bizim devrenin dokuz voltunu neresine vereceğiz bunu? Devrenin.
Şimdi bu e,
Şu mu? Bilgisayardan bu mu geliyor?
bu şase, şase bilgisayardan enerjisini bilgisayardan alıyor şu an.
Pardon. dokuz voltu nereye vereceğiz? Çıkışa. Biz normal devremizden vereceğimiz zaman dokuz voltu buraya mı gireceğiz?
Hayır, herhangi bir yere voltaj girmiyoruz. Problardan ya ölçüyoruz ya da
Hocam osiloskop gibi düşün şu anda. Proba, proba.
Tamam, osiloskop gibi düşünüyorum da osiloskopta bizim girimi, giriş şey dokuz voltumuz var ya.
Proba vereceğim, proba. Tamam abi, işte proba.
Tamam.
Sen o dokuz voltu neyle ölçüyorsun osiloskopta? Prob, prob, probla ölçmüyor, probla ölçmüyor mu?
Osiloskopta gerinin değerini ölçeceğim, frekansını ölçeceğim. Probla ölçüyorum ama dokuz voltta da osiloskopun kanal bir girişi var ya, aktif,
Tamam.
şeyi e, şaseyi, şase uçları bunlar.
aktif devreye oraya gidiyor.
Aktifi de siz getirirseniz güç kaynağını ben
Abi şimdi bizim burada güç kaynağı var mı? A C güç kaynağının çıkışında dokuz volt var mı? A C diyelim, dokuz volt A C.
tamam, siz, siz, siz herhangi bir güç
Sen hocam bir al geri, al geri.
dokuz voltu nereye vereceğiz burada?
kaynağı getirin o zaman.
Sen bir al geri, al geri.
Ya yok, ben de şu anda öbür atölyeye mi gideceğim?
Probların ucunu vereceğim dokuz volt hocam işte. Probların ucunu vereceksin.
Hangi probun ucuna vereceğim?
Onların
Kanal bir, kanal iki. Bunlar osiloskop probu.
Osiloskopun probları gibi düşün hocam şunları.
e, problar işte hocam. O, şu bir osiloskop şu anda. Onlar da uçlar işte.
Tamam tamam, devam edelim.
Tamam tamam anlaşıldı.
Şimdi e, buradan e, ekrandan kursörü görüyorsunuz.
Osiloskop gibi düşün.
Voltajı, voltaj kademesini değiştirebiliyoruz. Şu anda çıkışı e, dört nokta dört volt, dört bin dört yüz milivolt.
Teşekkür ederim.
Tabii ki, sağ olun, tabii ki. E, frekansı da iki bin üç yüz hertz. Buradan e, istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Frekans ve voltajı ayarlayıp. E, örneğin geçenlerde step motor kontrolü, step motoru çalıştırmam gerekiyordu. Kontrole e, kare dalga vermem gerekiyor. Hemen bununla e, kare dalgayı verip istediğim frekansta step motoru.
Kaç, kaç miliamperlik şey var?
E, bu beş voltta beş voltta beş yüz on seri direnç üzerinden veriyor. Ee, çıkış direnci beş yüz on. O şekilde.
Şimdi bu alette biz bir şey kaynağın çıkışına bunu bağladığımız zaman orada yazdığı gibi frekans ve gerilimi direkt olarak okuyor muyuz? Normal osiloskopta biliyorsun şey, şey time komütatörüyle şey frekans metre komütatörünü kullanıyoruz değil mi?
Okuyor.
Orada onları kullanıyoruz.
Evet, doğrudur. Doğru. Doğru.
Ekran bilmem çarpı, kom çarpı bölü.
Hocam bak şey, bak şu şu time diye şeysi bu. Osiloskoptaki şu, şu. Bu da volt değil şu.
Şimdi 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 alttaki milisaniyeleri görüyorsunuz.
Şunları şuradan time view ayarlıyor.
Yani ayarlıyorsun yine oradan, ekran otomatik alta yazıyor diyorsun.
Evet, evet, evet.
Evet.
Öyle mi oluyor?
Evet. E, milisaniye cinsinden alta yazıyor. Buradan e, time ayarlıyoruz.
Time, time view anahtarı o.
Buradan da voltaj voltajı ayarlıyoruz.
Oradaki de volt view anahtarı.
Hocam da analog bunda dijital yani görüyorsunuz. Şey, bu benim bilgisayar programı.
Tabii bilgisayar programı üzerinden ayarlıyoruz. Offset'i de mesela buradan ayarlıyoruz.
Ama şey gibi gerçek.
Ama bunun olduğu her yerde bilgisayar olacak.
Tabii tabii.
Bilgisayara bağlanmak zorunda. Bilgisayarda çalışmıyor.
Bilgisayar olmasa bu kullanılmaz.
Tabii ki. Yani bilgisayar hepsini e, bilgisayar ekranında gösteriyor.
Yani o zaman.
Evet. İstersek D A C çıkışından e, kare dalga yerine analog milivolt cinsinden analog gerilim e, verebiliyoruz. Örneğin dört bin iki yüz yirmi milivolt gibi. Bu istediğiniz değeri, e, ayarladığınız değeri size verir. Hatta eksi değer de eksiye de geçer. Artı eksi beş volt aralığında e, milivolt cinsinden e, voltaj uygulayabiliyoruz. Şimdi burada e, yine kare dalgayı alayım. Evet, kare dalganın genliğini değiştiriyoruz. Şurada e, osiloskopun okuduğu değer var. E, üst değer, bunun o üst e, maksimum değeri, bu alt değer. Bir de kilo e, eğer okuyabilirse e, frekansı gösteriyor. Şimdi problar e, bir x konumundayken beş volta kadar ölçer, on x konumunda elli volta kadar ölçer. Fakat dikkat edilmesi gereken şey e, şase ucunun mutlaka topraklanmış ya da izole olması. Yani şaseye bilgisayarın e, şasesinden ya da toprağından farklı bir voltaj gelirse e, üzerinden akım akıp e, zarar verebilir. Dolayısıyla topraklı ya da izole olması gerekiyor şasenin ki e, üzerinden akım akmaması gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi buradan asıl arıza tespit kısmına, burada e, mesela sinyal yakalama özellikleri var. Otomatik. Örneğin bunu aktif ettiğimiz zaman diyelim ki e, probu bir kaynağa bağladık. Kaynakta o anda e, alt değer ve üst değer belirliyoruz. Bir bant düşünün. O bant içinde ise gösteriyor. Fakat o banttan diyelim ki bir pik geldi, o bandı açtı, üst değer ya da alt değeri. O anda e, durduruyor. Anında e, durduruyor. Yani o piki görmenizi sağlıyor. Sinyal yakalıyor. Onu örneğin şöyle Dokunduğum anda e, iki buçuk volttan daha yüksek bir değer geldiği için şu anda hafızaya aldı. Yani e, o değeri orada yakalamış oldu. Onu görebiliyoruz.
Peki o hafıza nerede şu anda? Yani o hafızadaki şey.
Kendi e, şeyinde şu anda e, kendi hafızasında saklı. İstersek bunu kayıt deyip kaydedebiliyoruz. E, herhangi bir klasör açıp e, bir isim verip bunu kaydedebiliyoruz. Şu anda yani e, sinyal girişi olmadığı halde e, yakaladığı sinyali gösteriyor. Tekrar osiloskop özelliğimizi aldım.
Ben bir şey anlamıyorum işte. Anlıyorsam anlıyorum. Ben bir şey anlamıyorum.
Ya şimdi somut bir şey, somut bir şey yaparsak onu daha iyi.
Anlamadığım şey yok. Anladım, anlamadığın şeyi anlıyorum diye bakmak bence yanlış. Ben bir şey anlamıyorum şu an.
E, anlamadığınızı tamam sonra şey, şey e,
Anlamıyorum şu an, bilmiyorum. Ben anlamıyorum yani anlayan varsa anlamaz.
Ben, ben anlıyorum da.
aha.
Ben anlamıyorum.
Yani anlamadığımızı sorun.
Şimdi şeyi soruyorum. Hafızaya diyorsun. Şimdi artı değeri nasıl çalıyor? Onları gibi. Yani.
Yok yok, hafıza ekranda görüntülüyor.
Hayır hayır. Yok. Bu ekran
Sen istersen onu kayıt yapıyorsun.
Sonra